Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz hepiniz kanalıma, mutfağıma arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. İyi olmanızı Rabbimden diliyorum. Beni de soracak olursanız arkadaşlar, ben de hamdolsun iyiyim. Arkadaşlar, bu arada gördüğünüz gibi yine size seslendirme e, yapıyorum. Videomu daha önce çekmiştim. Arkadaşlar, ekranda gördüğünüz gibi muhteşem bir börek tarifimle geldim sizlere. sizlere. Ee, inanın arkadaşlar, e, hani şiddet kelimesi biraz şey oluyor, abartı oluyor da gerçekten denemenizi tavsiye ediyorum. Ee, sizler de çok memnun kalacaksınız bu tarifimde. Ee, arkadaşlar ben e, bu tarifimi sürekli uygularım ve e, fazla fazla yapar, buzluğuma atarım, poşetlerim ya da kaplarıma e, bırakırım. E, ani böyle bir misafir geldiğinde arkadaşlar veya ani e, gerektiğinde, daha doğrusu canımın istediğinde, canımızın istediğinde e, çayımızın yanına güzel bir hmm, aparatif oluyor. Böyle güzel e, bir börek çeşidi. E, simit tadında mis gibi. Gördüğünüz gibi üzerinde yine susamlar, çörek otları var. E, o zaten bambaşka ayrı bir lezzet katıyor. E, ve hamur da gerçekten arkadaşlar muhteşem. E, yapmanızı öneririm arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi arkadaşlar, tariflerimde fazla eksik bir şey yapmayın kesinlikle. Aynısını uygularsanız arkadaşlar e, aynı verimi alacaksınız. Gerçekten aynı böreği yapmış olacaksınız. E, bu arada kanalıma e, yeni gelen, abone olmayan arkadaşlara sesleniyorum. Kanalıma abone olur, zil butonunu açarsanız beni mutlu edersiniz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar böreğimizin yapım aşamasına hep birlikte başlayalım. Evet arkadaşlar, hamur yoğuracağım kabıma altı buçuk su bardağı iki yüz milimlik un aldım. Elenmiş un. Ben her zaman eliyorum. Yine hatırlatayım sizlere. Yarım da yaş maya kullandım. Arkadaşlar bu arada ben el açması böreklerde kesinlikle kesinlikle E, kuru maya ve e, kabartma tozu kullanmıyorum. Tamam, onlar daha düzgün bir börek çıkartıyor. Hamurun daha düzgün oluyor. Fakat e, İnanın yenilmiyor, sert oluyor. Burada arkadaşlar malzemelerimizi gördüğünüz gibi bir su bardağı su, bir su bardağı ısıtılmış süt, iki yemek kaşığı arkadaşlar e, sirke, istediğiniz sirkeyi kullanabilirsiniz. Ben üzüm sirkesi kullandım ve bir tatlı kaşığı e, tuz, e, bir yemek kaşığı e, toz şeker arkadaşlar. Bakın arkadaşlar mayamı, mayam buzluktaydı, biraz sert, hmm, çok açılmadı arkadaşlar. Ee, şekerimi ilave ettim, suyumu ilave ettim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki yemek kaşığı sirkemi ilave ettim. Ee, ve bir bardak sütümü ilave ettim arkadaşlar. Size yine malzemelerini hepsini yazacağım. Arkadaşlar bu arada tuzumu sona bıraktım. Neden derseniz şekerle e, maya biraz aktifleşsin arkadaşlar. Biraz kendine gelsin. Böyle daha da güzel e, bir hamur elde etmiş oluyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hamurumuzu yoğuralım. Tuzumuzu da ilave ettik arkadaşlar. Ee, ben bütün unumu e, aldım kabıma ve e, un ilave etmedim arkadaşlar. Yanıma e, bir e, bardak süt daha aldım. E, onun da hmm, yani yarısını e, iki parmak geçecek kadar e, süt kullandım yine. E, tabii sizler e, bunu azar azar ilave ederseniz arkadaşlar, e, yani dikkatli ilave ederseniz sevinirim arkadaşlar. E, her zaman söylediğim gibi arkadaşlar, un her zaman için farklılık gösterebilir. Bir de böyle hamur işlerinde yumurta kullanıldığı zaman e, onlar da yumurta da farklılık gösterebiliyor e, arkadaşlar. E, o yüzden bunları dikkatli kullanalım ve e, kullandığımız zaman unumuzu azar azar ilave edersek daha da güzel olacak. Evet arkadaşlar, istediğimiz gibi yumuşak, kulak memesinden biraz daha, biraz çok az yumuşak bir hamur elde ettik ve gördüğünüz gibi mis gibi bir hamur oldu arkadaşlar. Hamuru e, her zaman için e, güzel, Yoğur, yoğurduğumuz zaman güzel bir hamur elde etmiş oluyoruz arkadaşlar. Bezelerimizi dörde ayırdım arkadaşlar hamurumuzu. Ee, şimdi e, dört tane bezelimizi yapıp üzerine e, streç veya buzdolabı poşeti, buzdolabı poşetini ikiye ayırıp e, kesip, yani daha doğrusu e, üzerine kapatıp buzdolabına alalım hamurumuzu biraz donsun diye. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben ıspanağımı, soğanımı jülyen doğradım arkadaşlar. Uzun uzun. Hmm, e, ve içine tuz, e, yarım su bardağı sıvı yağ e, ilave ettim. İsteyen içine e, pul biberi de ilave edebilir arkadaşlar. Baharat size kalmış arkadaşlar. İsteğe bağlı. İstediğiniz baharatı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hamurumuzu açalım. Ben önce merdane ile açtım arkadaşlar. Hamur zaten dokunduğun zaman açılır cinsten. O kadar güzel bir hamur oluyor ki arkadaşlar. Zaten uyguladığınızda sizler de göreceksiniz arkadaşlar. Ee, şahane bir hamur. Arkadaşlar bu arada ben hamurla oynamayı da çok severim. Gerçekten hamuru, hamurlu işleri çok seviyorum. Ee, benim daha çok tariflerim var arkadaşlar, sizlerle paylaşmadığım. Paylaşacağım Allah kısmet ederse. Tabii bunları hep üst üste paylaşmak da istemiyorum arkadaşlar. Ee, arada farklı şeyler paylaşmak istiyorum ki hep hamur hamur bıkmayasınız arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, hamurumuzu şu an oklavayla açıyorum. Dediğim gibi e, kendiliğinden açılan bir hamur oluyor. Evet arkadaşlar. Sizlerle böyle sohbet tadında e, tariflerimi paylaştığım zaman gerçekten çok mutlu oluyorum. Ee, arkadaşlar e, buraya kadar videomu izlemişseniz hmm, kanalıma abone olmayanlar için e, söylüyorum arkadaşlar. Rica ederim. Ee, kanalıma abone olur, zil butonunu açar, beğeni ve yorum yaparsanız sevinirim. Ve benim kanalımı kendi sosyal medyalarınıza paylaşırsanız, e, eşe, dosta, ahbaplara önerirseniz çok mutlu edersiniz beni.
Kanalımın büyümesi sizlerin elinde arkadaşlar. Ee, bana ne kadar destek olursanız o kadar kanalım büyüyecek. Ee, ben hepinize e, milyonlarca kez ben duacıyım. Allah razı olsun hepinizden. Hepinizi çok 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 seviyorum. Ee, zerre kanalıma böyle emeği geçen her kim olursa olsun. Ee, sizler beni sevindiriyorsunuz. Rabbim de sizleri sevindirsin. Her zaman dediğim gibi e, ben çok mutlu oluyorum. Allah da sizleri mutlu etsin. Ee, arkadaşlar birbirimize destek olalım. İnşallah hepimizin kanalı çok güzel yerlere gelir. Kimsenin emeği boşa gitmesin arkadaşlar. Ee, böyle arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ee, belki çok konuşup kafanızı şişiriyorum ama ben bunları da e, içimde bırakmak istemiyorum. Sizlere e, ve sohbet tadında anlatmak istiyorum arkadaşlar. Bu arada bilmeyen arkadaşlara e, söylüyorum. Arkadaşlar ben dil kanseriyim. E, o yüzden böyle petek konuşuyorum. E, ve ben dört hatta beşinci yıla girecek bu hastalıkla e, bocalıyorum. Bu hastalıkla uğraşıyorum arkadaşlar. E, bu da benim sınavım diyeyim. Rabbim inşallah ben, ben, bana, benim gibi bütün hastalara Şafi ismiyle şifa versin. Sizlere de sağlığınızı daim etsin inşallah. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dört bezemi de açtım. Bakın üst üste getirerek bütün bezeleri yağladım böyle. Yağ, o yüz elli gram tereyağı kullandım arkadaşlar, erittim. Ve e, yarım e, su bardağından e, yine iki parmak fazla yağ kullandım arkadaşlar, bilginize. Yağ hmm, tam geliyor. Ölçüsü tam arkadaşlar. Fazla eksik kullanmayın. E, zaten uygulamış olduğunuzda göreceksiniz. E, evet arkadaşlar, tepsimi unladım ve e, isteseydim arkadaşlar daha da hamurum açılır. Gerçekten masa boyutunda açıldı. Ee, daha da uğraşmak istemedim arkadaşlar. Ee, biraz da vaktim dardı. Ee, evet arkadaşlar. Şimdi hamurumuzu e, hemen hemen dört parmak eninde katlıyoruz. Kat, sürekli devamlı katlayalım hamurumuz. E, açmış olduğumuz hamur bitene kadar arkadaşlar.
Arkadaşlar kusura bakmayın, benim videolarım biraz uzun oluyor. Bunu da uzatmak zorundayım. Yani her anını görebilmeniz için. Ee, size bütün uygulamaları tek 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 göstermek istiyorum. O yüzden e, videolar biraz uzun oluyor. Artık kusuruma bakmayın. E, fakat videoyu baştan sona kadar izlerseniz arkadaşlar e, benim ne demek istediğimi anlayacaksınız. E, çünkü arkadaşlar sonuna kadar hep böyle hani farklı farklı e, uygulamalarım var. Yağlı bir hamur olduğu için elimde kayıyor arkadaşlar. Çok yumuşak ve hamur yağlandıkça kendini sağladı arkadaşlar. Ee, bakın e, maşallah ne kadar büyüdü. Ee, çok güzel bir hamur oldu arkadaşlar. Arkadaşlar bu hamurla istediğiniz böreği yapabilirsiniz. Çünkü şahane bir e, hamur. Şimdi arkadaşlar dört parmak elinde keselim. Evet arkadaşlar. sekiz parça e, arkadaşlar sekiz parçaya böldüm hamurumuzu ve onları unlanmış tepsiye aldım arkadaşlar. dokuz parça oldu arkadaşlar. Hatta on. Evet arkadaşlar. Üzerini dediğim gibi saklama poşetini ikiye böldüm. Çünkü benim kap streçleyemezdim. Streç tutmaz. Onunla uğraşmak istemedim. Ee, hemen e, pratik e, buzdolabı poşetini ortadan ikiye kestim ve onu kapattım üzerine. Arkadaşlar hamurumu Ee, hemen hemen bir on on beş dakika buzlukta beklettim arkadaşlar donsun diye. Ee, çünkü dediğim gibi yağlı bir hamur ve e, gerçekten hamur iyice kendini salmaya başlamıştı. Ee, ve buzluğa bıraktığınız zaman tabii ki dondurmayın. Bir on beş e, dakika falan bırakın. Sonra e, yukarıya buzdolabı kısmına e, kaldırın. E, orada tek tek alıp açabilirsiniz. Çıkarmayın arkadaşlar orada hamurunuzu. Benim yemekte yapmıştım. İyice e, arkadaşlar bu arada mutfağım bayağı bir sıcak oldu. E, hamur iyice kendini salmaya başladı. Arkadaşlar şekli hiç önemli değil. Gerçekten o zaten şekil kayboluyor. E, piştiği zaman bir de rulo şeklinde e, sarıyorsun. Kayboluyor. Hiç önemli değil. Ee, bir de dediğim gibi yağlı bir hamur olduğu için yanları falan bakın arkadaşlar elimin altında kayıyor böyle. Ee, o önemli değil dediğim gibi. Evet arkadaşlar içimde böyle. Şimdi iç malzememizi dizelim. Kanalımda olan bütün arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Ee, sizlerin sayesinde kanalım buralarda. Ee, sizlerin sayesinde kanalım büyüyecek. Allah razı olsun hepinizden. Ee, Rabbim hepinize hac sevabı yazsın. Ee, siz dediğim gibi beni mutlu ediyorsunuz. Allah da sizi mutlu etsin. Ee, arkadaşlar gerçekten çok seviniyorum. Yorumları, beğenileri görünce, e, aboneleri görünce e, çok mutlu oluyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar hangi illerde, hangi ülkelerde beni izliyor ve bana beğeni yorum yapıyorsanız arkadaşlar, e, yorumlar kısmında belirtirseniz e, çok mutlu olurum. Böyle arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi rulo yaptık ve tam tepsimize göre e, uyguladık. Evet arkadaşlar, burayı hızlandırmaya aldım. Dediğim gibi bakın arkadaşlar, şekil hiç önemli değil. Yeter ki boyutu biraz tam fırın tepsisine kadar gelsin. Zaten diğer e, yerleri kayboluyor. Pişince de kayboluyor. E, rulo yapıyoruz. E, öyle de kayboluyor arkadaşlar. E, evet arkadaşlar. Böreğim e, biraz uğraştırıcı olsa da gerçekten e, yapım aşaması çok zevkli. E, ben çok severek yapıyorum arkadaşlar. Burada da e, bir yumurta sarısı arkadaşlar, bir e, yemek kaşığı e, süt, e, bir yemek kaşığı sıvı yağ arkadaşlar ve bir çay kaşığı arkadaşlar e, pekmez, dut pekmezi, üzüm pekmezi de olabilir. Ben dut pekmezi kullandım. Üzerine de arkadaşlar gördüğünüz gibi susam ve çörek otu serpiştirdim. Ve e, yüz seksen derece e, fanlı ayarda ısıtılmış fırınıma yollayacağım arkadaşlar. E, evet, bir tarifimin daha sonuna geldim arkadaşlar. Hoş kalın, hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıkla kalın. Rabbime emanet olun. Ee, kanalımda kalın arkadaşlar. <coughs> Dediğim gibi bana yardımcı olun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böreğimiz bakın nar gibi pişti. Gerçekten çok güzel, harika bir börek oldu arkadaşlar. Umarım sizler de denersiniz Ee, ve de beğenirsiniz arkadaşlar. Hoşça kalın.